Diyorlar ki kızın sevgilisi var. Sen de diyorsun kendine. Oğlum yapma, kızın sevgilisi var. Başkasına üzülüyor, başkasını kokluyor, başkasını özlüyor, başkasını öpüyor.
Saçmalama Emre.
Saçmalamaya başlıyorum ondan sonra.
Farkındayım. Zararlı sen çıkacaksın. En çok zarar gören ben olmazsam eğer. O gece başardım ağlamayı. Çokça şey kaybedip ağlayamazken. Aslında sevememişim kimseyi. Seni tanıyınca fark ettim. Sevginin doğrusu buydu belki. Hiçbir etik kuralını göstermeyeni. Bitecek diye üzülürken okul hayatım, nasıl geçip gidecek şimdi sana olan aşkım? Gerçi aşk mı bunun adı bilemem. Tek bildiğim şey oluverdin sen. Lütfen gitme demek isterdim ya da ne bileyim çabuk gel falan. Gittiğin yerden hemen dönmendir bu hayattaki temel dileğim. Yerde çim, gökte gökyüzü var. Sokaklarda mutlaka bir şarkı dinlerim. Uzanırım çimlere, izlerim gökyüzünü. Göremeyeceğimi bilerek o güzel yüzünü.